I can do this every morning, every evening. I just screaming straight back to sunrise.
Bang, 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 yeah.
Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there.
Hepinize merhaba Nutellalarım, inşallah iyisinizdir. Uzatmadan videoya geçelim. Jisoo saçını gördüğünüz gibi gece mavisine boyatmış, ışıktan dolayı mı bilmiyorum ancak eğer gerçekten boyattıysa harika olmuş, ben bayağı sevdim. Ayrıca Jisoo ve Rose'yi gören Blink'ler Rose'nin de saçının alt kısımlarını siyah renk görmüşler, yani Rose'nin de saçını boyattığı söyleniyor. Aynı şekilde Lisa için de saçını kahverengiye boyattığı düşünülmekte. Zaten uzun zamandır Instagram'a yeni bir post atmadı, bir tek Jennie kaldı, umarım o da saçında değişiklik yapar. Neyse canlarım, ben MV gelene kadar kafayı yemezsem iyidir. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin lütfen. Hepinizi çok seviyorum, kendinize iyi bakın.
Don't do video camera.